Arkadaşlar bugün sabah tatlı tatlı uyuyordum. Biraz da geç yattım. İşlerim vardı biraz, onlara bakmak zorunda kaldım. Tatlı tatlı uyurken bir taraftan Altair başladı. Ev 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 ev. Ondan sonra bir anda telefon çaldı. Alo diyerek telefonu açtım. Telefonumda CHP'den bir adam. Dedi ki alo, dün sana yolladığımız haberleri sundun mu? Dedim ki sundum başkanım. İşte bugün yeni haberler gönderiyorum. Onları da sun ve CHP'yi öv. Dedim ki tamam başkanım, tavuk dürümümü ne zaman alabilirim haberler <laughs> karşılığında? Dedi bugün göndereceğiz tavuk dürüm, ayran, bir de portakallı revani. Dedim Allah razı olsun. Neyse işte <laughs> biraz sohbet muhabbet ettik. İşte bu konuyla alakalı konuştuk. Sonra dedi ki Ahmet Bey'e ulaşamıyoruz. Dedim ki hemen hallediyoruz. Ahmet abi aramış sonra sabah Kemal Kılıçdaroğlu. Yanlış duymadınız. Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye'nin ana muhalefet partisinin lideri Ahmet abiyi arıyor. Bu konuyla alakalı da ayrı olarak konuşacağız. Ve Ahmet abiyle biraz sohbet muhabbet ediyorlar. Ahmet abi bunu tweetinde şu şekilde dile getirmiş. Az önce CHP'den aradılar. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu telefonun diğer ucunda. Kendisiyle biraz sohbet ettik. Hassas olduğumuz Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca. Konuyu hiç bilmeyenler için daha önce defalarca konuştuk. YouTube'da videosu var. Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca kendisini eleştirdiği iddia edilen bir vatandaşı arayıp onun ağzını, anasını, bacısını falan tenasül uzvu ile birleştireceğini söylüyor. Böyle bir belediye başkanı. Daha önce de arabalara vesaire saldırmış. Tabii ki bunların haberlerini sildiriyor mahkeme emriyle. Her neyse. Böyle bir belediye başkanı. Dediğim gibi YouTube'da uzun konuşmamız var. Hassas olduğumuz Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca hakkında parti içi gerekli işlemleri başlattıklarını söylediler. Konunun takipçisi olanlara duyurulur. Evet, Mehdi Topik atıyor link şu an. Parti içi gerekli işlemler başlatılmış. Muhtemelen ihraç edilecek Alim Karaca partiden. Ya benim tahminim o yönde. O ilk günde de söylemiştim zaten. Muhtemelen ihraç edilecek. Partiden atılacak muhtemelen. Daha sonra diyor ki kendisine gençlerin özellikle bu konularda çok titiz olduklarını, iktidarın yaptığı benden olanı korurum tavrına karşı olduklarını anlattım. Öyle olmadıklarını, yalnızca yoğun gündemden ötürü bu konuya yeni değinebildiklerini iletti. Şimdi geleceğin iktidarından hesap sorabilmemiz demokrasi adına çok önemli. Bu konuda bana destek olan, partizanlıktan uzak, temiz bir gelecek aşkıyla yanıp tutuşan tüm gençlere teşekkür ederim. Aslında aranan ben değildim, sizdiniz demiş. Şimdi öncelikle burada ben öncelikle CHP'yi tebrik etmek isterim. Çünkü para aldım. Ha ha ha. Hayır.
Hayatımda hiçbir partiden bir kuruş para almadım. Alırsam da bütün sevdiklerim ölsün. CHP'yi tebrik etmek istiyorum. Neden tebrik etmek istiyorum? Böyle bir şeye dönüş yapmak zorunda değiller. Başka partilerde olduğu gibi oldu bir şey diyerek üstünü kapatıp hayatlarına devam edebilirler. Hiçbir şey yokmuş gibi hayatlarına devam edebilirler. Ya da ne bileyim işte özür dileriz gibi bir açıklama yapıp hayatlarına devam edebilirler. Ya da Ahmet abinin tweetini takmak zorunda değiller. Bir yayıncıyı, bir vatandaşı bayağı partinin genel başkanı arayıp alo olay şöyle şöyle böyle böyle biz gerekenleri yaptık vesaire diyerek de sesini duyuruyor. Bunu yaptığı için bile ben tebrik ederim. Şimdi hiç bilmeyenler için şöyle anlatayım ben. Biz yayın yapan işte çevresinde bazı siyasi tanıdıkları da olan işte milletvekilleriyle, başkanlarla vesaire görüşüyoruz yani program için olsun, böyle hal hatır <laughs> sormayı olsun. Şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bizim değil milletvekiline, bakın başkanı başkanı at bir köşeye geçtim. Milletvekilinin danışmanına ulaşamadığımız milletvekilleri var bazı partilerde. Ya bir program yapılacak, söz verilmiş, kabul edilmiş. Abi program yazıyorsun cevap vermiyor. Ulan arıyorsun işte şöyle böyle yok açılmıyor. Ulan yok yani ulaşamıyorsun. Bazı <laughs> partilerde. Bunun yanında işte ya ben bunu daha önce de söyledim. Bize direkt yazan milletvekilleri var. Ya ana muhalefet partisinin başkanı arıyor falan. Alo Ahmet'im <laughs> falan yapıyor. Bu bence önemli bir şey. Halkı dinleme açısından. Ben bunu övünecek bir şey yok bence. Göz boyamaktan başka bir şey değil. Diğerleri de göz boyasın o zaman abi. Yani yanlış anlamayın da bilmem ne partinin ilçe başkanının yardımcısına dahi kendini böyle ulaşılamaz görürken bu adamlar vatandaşla ya da ne bileyim yayıncılarla, fenomenlerle vesaire direkt olarak bağlantıya geçiyorlarsa ben buna artı olarak bakarım. Çünkü bunu yapmak zorunda değil baktığı zaman Türkiye siyaseti içerisinde. Ben bunu pozitif bir şey olarak görüyorum. Ne güzel. Bu göz boyamaksa lütfen bütün partiler göz boyasın. Vatandaşla iletişime geçsin. Ya da yanlış bir şey olduğunda böyle şeylerle iletişime geçsin. Biz burada bir sürü insanın yanlışını ekran önüne getirip eleştiriyoruz. Kaç tanesi arayıp da ya o öyle değil, böyle böyle, şöyle bir yanlış anlaşılma olmuş, biz şunu yapacağız bunu yapacağız diye anlatıyor. Yokmuş gibi devam ediyorlar. Her neyse. Aranmış, konuşulmuş. Ahmet abi de bunu iletmiş. Öncelikle bu konunun takipçisi olduğu için Ahmet abiye ben teşekkür ederim. Çok seviyorum Jaho'mu. Sizlere çok teşekkür ederim. Çünkü hem bu tweetlerin altında vardınız, biz paylaştığımızda oradaydınız. Sizler de ayrı ayrı tepkinizi dile getirdiniz. Size, Ahmet abinin izleyicilerine, takipçilerine çok teşekkür ederim. Bunlar çünkü bence çok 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 önemli şeyler. Asla göz ardı edilmemesi gereken şeyler. İkinci bir AK Parti istemiyoruz çünkü. Yeter bir tanesi çok bile abi.
Asıl konuşacağım mevzulardan bir tanesi. Şimdi bunu bazı haber siteleri de doğal olarak müthiş bir haber değeri taşıdığı için, yani gerçekten çok büyük bir haber değeri taşıdığı için paylaşıyorlar. Özür dilerim, müthiş yanlış kullandım. Paylaşıyorlar. Mesela Pusholder, Türkiye'nin en büyük hızlı haber sitelerinden bir tanesi. Via olarak da Jahrein'i yazıyorlar. Neden? Çünkü ana muhalefet partisinin lideri Jahrein'i aramış. Jahrein de bunu birebir paylaşıyor. Altına gelen yorumlar. Yani şöyle baktım, ekrana baktım. Yani dedim ki bu gençler ciddi mi ya? Hani Türkiye siyasetini ne sanıyorlar? Ne de yani gerçekten bunların nasıl farkında değiller? Yazık, günah ya. Abi Ahmet abi paylaştığı için altına gelmiş. Bu bilgiyi neden Jahrein veriyor? Kaynağa bak XD. Jahrein ne alaka? Daha bunlar hiçbir şey. Yani bak şuradan alıntılara baktım ben yayından önce. Kaynağa bak. Güm osurmalı sıçtım. Bunları geçtim. Kaynağı okurken kırmızı ışıkta geçtim. Kaynak gerçek mi? Kaynağa bak amına koyayım. Kaynağın komikliği. Kaynağa bak AQ. Arkadaşlar siz haber aldığınız gazetecileri ne sanıyorsunuz? Yani peygamber falan mı sanıyorsunuz? Abi kaynak biliyorsunuz bu haberler bir kaynaktan geliyor. Bunları da belli gazeteciler ve basın medyada yer alan insanlar veriyor. Ne sanıyorsunuz o gazetecileri? Vahiyle falan mı iniyor sanıyorsunuz? O insanlar da haberci, gazeteci birileriyle görüşüp bilgi iletiyor. Birileriyle görüşüp bilgi iletiyor. Medyum falan değiller yani. Bir. İkincisi, vay efendim şey mevzusunda geleceğim. Haberin Jaho'yla işte Jahrein ne alaka? İşte siyasetçiler işte yayıncılar üzerinden çok kendilerini gösteriyorlar. Yayıncılar şöyledir, yayıncılar böyledir. Niye onlar? Oğlum siz Türkiye siyasetinden hiç haberiniz yok mu? Hiç mi bir şey bilmiyorsunuz? 1000-2000 kişilik aşiretlere oy için neler verildiğinden de mi haberiniz yok doğuda? Belli ki yok. Hani 2000-3000 kişilik aşiretlere oy için bazı vaatler veriyor yani sizin aşiret bize oy versin, biz de bu köye şunu şunu getirelim. Yüz binlerce, milyonlarca takipçisi olan insanlarla bu kadar bağ kurmaya çalışmaları sizce de normal değil mi? Bu bir iletişim çalışmasıdır arkadaşlar. Yani 2021 yılında siz influencerlığın 2021 yılı da içinde değil, bu tarihin çoğu yerinde geçerli olmuştur. İnsanlara hitap edebilen, insanların dinlediği, kitlesi olan insanların tarih boyunca ne kadar önemli olduğunu anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Bu sadece Ahmet abi için de geçerli değil. Ahmet abi, ha şunu söyleyeyim. Ahmet abi benim arkadaşım, çok sevdiğim bir insan olduğu için ben daha fazla sinirlendim bunları görünce. Evet. Ama bu influence yeteneği olan herkes için geçerli.
Böyle kabul etmek lazım. Aman bundan siyasetçi mi olur, şöyle mi böyle mi? Oğlum siz Türkiye'deki siyasetçileri ne sanıyorsunuz ya? Ya seni İmam Hatip mezunu bir futbolcu yönetiyor. Küçümsemek için söylemiyorum. Bu adam İmam Hatip mezunu mu? Evet. Futbolcu mu? Evet. Bitti. Bu kadar basit. Senin ülkeni, ya şu an bizim Sayın Cumhurbaşkanımız İmam Hatip mezunu bir futbolcu. Ne anlatıyorsun? Senin beni temsil etsin diye oy verdiğin vekillerin çoğu lise mezunu. Lise mezunu ya. Yarısı esnaf. İçinde şoför olan var. Bayağı esnaf ya, aşağıda dükkanı olan adam yani. Eczacı Özgür abi, eczacı ya. <laughs> Yani böyle müthiş seçilmiş, insanüstü, aman çok özel, el bebek gül bebek büyütülmüş müthiş bir böyle insanlar değil. Ukrayna'yı komedyen yönetiyor. Yani bunlar ya sizin haber aldığınız yerler ya da siyasetçiler, hani evet sizin gözünüzde yıllardır bu konu size böyle iletildiği için bunlar çok ciddi insanlar olmalı. Hepsi takım elbise giymeli. Asla küfretmemeli. Kendi hayatlarından bahsediyorum. Meclisten değil. Mecliste etmeyi verin bir zahmet. Bir müthiş deha seviyesi falan, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani milletvekilleriniz arasında liseyi nasıl bitirdiği belli olmayan sporcular <laughs> falan var şimdi. Benim ağzımı açtırmayın. Aman yayıncı, aman şöyle, ama yala yayıncı şeyi kafanızda nasıl oturuyor bilmiyorum ama bahsettiğim insanlar nasıl milletvekili olabiliyorsa, nasıl siyasette yükselebiliyorsa bu insanlar da yükselebilir. Bu ya siyasetçiler de tabii ki bu yayıncılara vesaire carta curta gelip iletişim için yanlayacak tabiri caizse. Ya Muharrem İnce bak birisi yazmış, fizik hocası. Yani öğretmen. Hani bunlar ya gerçekten şey sanılıyor abi, işte siyasetle alakalı olacaksan müthiş böyle <laughs> falan biri olacaksın. Yok öyle bir şey arkadaşlar, Allah rızası için. Bu algılar bu hareketlerle kırılıyor. Kırılmaya da devam edecek. Ha, zor alışan bazı arkadaşlar var. Yapacak bir şey yok. Vallahi yavaş yavaş da olsa alışacaksınız. Ben Ahmet abiyi hem bu hareketinden ötürü, çünkü gerçekten konunun takipçisi oldu. <clears throat> Hem de bu haberinden ötürü ki çünkü bunu bir biyografisinde jurnalist, gazeteci yazan birisi yapsaydı bu of habere bak abi habercilik falan olacaktı. Yani sanırım bu şekilde kurtarılabiliyor. Ben Ahmet abi bu haberinden dolayı da tebrik ederim. Helal olsun.